Evet arkadaşlar, bir kapatmamız oldu. Bakın.
Yanlışlıkla. Bak.
Kapat. Patlatsana, ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Tüm okul yok olacak.
Bak arkadaşlar, şu içine de TNT doldur. Bakın görüyor musunuz? Benden cani. İçine de dolduruyor TNT. Mod yazıyor arkadaşlar.
Bunu hak ettiler. Bunu öldüremedim.
Kötülük yazıyor arkadaşlar. Öldürmek için adamları.
Ha, sponsorluk var.
Ha.
Bakma, kamerayı kapat. Bak, kamerayı kapat. Aç aç.
Şok şok şok. E yazdı. Bakın ne oldu.
Herkesi öldürdüm.
Sıra bende.
Zani. Patlatma.
Ver ya, kalsın.
Ulti açtım.
Şarjım 10.
Hemen nasıl yaptım? Yaptım, herkesi öldürdüm.
Gel köyü patlatalım. Şimdi şurada bir yerde
Köydeki herkesi öldürdüm.
kızlar vardı. Kızlar da ben öldüreceğim. Şu köy evini yok edelim.
Atom bombası yaptı sana. Ya ben yok edemem lan. Arkadaşlar bu Minecraft'ta patlatmayı bilmiyor. Ben patlatırım.
Şelale aksın. Şelale. Şelale aksın. Şelale.
Arkadaşlar 3. bölüm istiyorsanız.
Like atıp abone olmayı unutmayın bu kanala.
Evet, tam tamına 5 like atın bugünlük.
Mert abimle benim kanalıma 300 like atın arkadaşlar.
Senin videon yok ki like atamıyorlar.
Atamıyorlarsa bana ne? Kendimi güvenli koruyacağım arkadaşlar. En güvenlisini aldım.
Arkadaşlar o Setman o Setman.
Arkadaşlar her şeyin en güvenlisini alıyorum. Görüyor. Allah, yapamadım ben bunu. Ha. Arkadaşlar her şeyin güvenlisini almıyor muyum? Her şeyin en güvenlisini aldım değil mi?
Gel buraya. Bu evin aslan oğlu sensin.
Köylü olsaydı zümrütü koy. Mert abi senin köyünde köylü var mı?
Benim dünyamda.
Evet.
Var.
Var. Satamam. Bir tane köylüye zümrüt atsana, tepkisini merak ediyorum.
Almıyor ki.
Peki ortaya zümrüt blok koysan ne yapıyorlar?
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Onlar zümrüt seviyor ya.
Ama ticaret seviyor. Ticaret yapıyorlar. Oğlum böyle mi koyun? Böyle koyun.
Ya bir dur bir dur. Ben öyle yapmayacağım ya.
Böyle koy.
Ben öyle sırayla koyacağım ya. Sana ne bileyim.
Sen Minecraft oynamayı bil.
Arkadaşlar yeni bari şu evi patlat bak. Görüyor musun? Arkadaşlar bak şunu da patlat. Şunu.
Neden bıçak?
Evet şunu.
Osmanlı tokadı. Evet, Osmanlı tokadı ya.
<laughs> Durduk eve öteki eve de geldi halleşe.
Neyse burayı TNT ile kapatmak lazım.
Ömrümden 5 yıl geçti. Ay. Patlat hadi ya.
Patlatacağım, dur ya.
Ömrümden 5 yıl gitti aga be.
Köy yok oldu yemin ederim.
Ya köy yok olmadı ki, daha 5000 tane ev var. Yani.
Şok şok şok. Şok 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 arkadaşlar. Şarjım %9.
Acaba ben neden köylülerle ilgili bir tane... Tamam. O patlamaz ki. Onu koyamam. O patlamaz, o patlamaz. O suyun altında patlayamaz.
Ne patlayamaz? Durun, bu köyü patlatacağım.
Atom bombası at.
Bu köyün yatağını patlatmazsam ben adamım. Adam değilim.
O sırada yatak patlamaz. Ne? <laughs> Arkadaşlar.
Evet, bu evi kapatacağım yani. Öyle dediğim.
Arkadaşlar çok yakın görüyorsunuz. Yani TNT anlatamıyorum, bir daha çok yakınlaştırayım.
Evet, nükleer bombamız koyuldu. Nükleer bomba yola çıktı. Bak yatak patladı adamım. Evin yatağı var mı?
Şu haline baksana.
Elim yoruldu.
İnşallah şey. Uçayım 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 uçayım.
Ya ben de video çekemedim hadi.
Şu sınıfı yok etmek istiyorum ben.
Ya benim yaptığım gibi bomba atsana.
Zaten senin gibi atıyoruz.
He doğru koydum. La orada koy o okul.
Vanda nerede yok? Bir tane
Konut bloğunu kır. O patlamıyor. O patlamıyor. O katman kayası gibi. Lan katman kayası patlamış lan. Onu al sen.
Evet, ilk defa bak. Oh shit.
Yapamadığım, yapılmadığı şey yaptık.
Kangal
Bunun sayesinde.
Şuraya önce şurayı patlatalım. Dur lan.
Her şeyi tek başına yapıyor.
Niye patlamadı bu?
Video çekeceğim bir de. Kaç kaç kaç.
Her şeyi
Bir de tavanı patlatalım abicim.
O gelmez ki. O gelip gelmiş.
Eğer gücünü fark edip kendini tanıyabilirse.
Saatiyle koymadım olsa git. Okulun yarısı yok oldu. Komut bloklarını kır, orada iki tane daha var. Kır onları.
Onun hayatı
Bunlar patlamıyor ki. Şimdi köyü.
Lan burada domuz adam dikiliyordu bir tane.
Onu öldürdüm.
Yüzümden kimse daha fazla acı çekmemeli.
Arkadaşlar, üçüncü bölümü istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Eğer üçüncü bölümü istiyorsanız 21 like atın.